Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere arsa tanıtmaya geldim. Arkadaşlar bölgedeki rakamların daha altına satılık olan bir villa arsası izleyeceksiniz. Şimdi neredeyiz? Burada mühendisler sitesi dediğimiz yer var arkadaşlar. Akbük Çukur mevki. Genel olarak Çukur mevki. İsmi Çukur olsa da kendisi en tepede yer almaktadır. Buradan arkamda gördüğünüz gibi şahane bir deniz manzarasına sahip bir bölgedeyiz. Şimdi arkadaşlar burada ince uzunlamasına böyle bir arsamız var. Burası kooperatif yeri, kooperatif arsası. Yani toplamda bu arsanın içerisine 12 adet villa yapılıyor. 2 tane yapılmış olan hazırda var. Hatta yan tarafta da yapılan villa var, yaşayanlar da var. Bizim yan taraftaki evin 2 parsel yanında satılık olan bağımsız bölümü sizlere sunacağız bugün. Şimdi bunların 300'er metrekare arsaları var arkadaşlar. 300'er metrekare arsaların içerisine projesi hazır. Kooperatif yeri olduğu için projesi hazır bir şekilde 3 katlı villa yapabiliyorsunuz. Şimdi buradaki satış rakamımız nedir? Hemen bahsedeyim sizlere. 2 milyon 400 bin TL satış rakamımız var arkadaşlar. 2 milyon 400 bin TL'den çok ufak da bir pazarlığımız var. Birazcık acil satılık olduğu için 2.400 isteniyor. Normalde bölgede 2,5'un üstünde rakamlar. Dikkat edelim, düşmeyelim arkaya. 2 milyon 700'ün üstünde veyahut da başlangıç rakamları genelde böyleyken biz sizlere 2 milyon 400 bin TL'den ufak bir pazarlığı olan burada villa arsası tanıtmaya geldik. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu manzaraya net bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Ön tarafınızda bir yol var. Bu yolun devamında ise evinizin her katından bu manzaraya sahipsiniz. 2 milyon 400 bin TL dediğim gibi satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden yüz yüze birebir pazarlık yapma imkanı da sizlere tanıyoruz ama çok büyük bir pazarlığı yok çünkü birazcık acil olarak satıyorlar. Gelip burada inşaatınızı direkt hazır bir şekilde başlayabilirsiniz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.